Dil polisi çağında özgür düşünceye veda mı ediyoruz? Bugün size bir senaryo sunacağım. Sabah uyandınız ve artık sadece 150 kelime kullanma hakkınız var. Ne anlatabilirsiniz? Neyi savunabilirsiniz? İşte tam da bu noktada başlıyor modern dünyanın en tehlikeli sessizliği. DilPolisliği. Bugün sizinle dil polisliğini konuşacağız. Herkese merhaba. Dil sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda bir özgürlük aracıdır, değil mi? Böylece kendinizi ifade edersiniz. Arzularınızı, beklentilerinizi, hayata dair sorgulamalarınızı dil aracılığıyla yaparsınız. Peki ya bu aracı kısıtlarsak? Yani özgür düşünceye sahipken zihninize pranga vurursak ne olur? Düşünce suçu binlerce yıldır devleti yönetenlerin suçu işleyene karşı verdiği en ağır cezalardan olmuştur. Düşünün işte, çocukları taciz edenler bile düşünce suçu işleyenler kadar ağır ceza almıyor bu küresel sistemde. Artık bunu engellemek için ise tek dil paranoyası zaten uzun zamandır hortlamış durumda. Dil ne kadar sığ olursa düşünce suçunun işlenmesinin önüne geçilecek deniliyor. Az evvel düşünün dedik ancak siz yine de isterseniz sistemi yönetenlerin kabusu olmayı bırakıp düşünmemeyi de seçebilirsiniz. Ama gelin biraz birlikte sorgulayalım. Dilin sınırlanması aslında düşüncenin öldürülmesidir. Ve bu bizi çağının çok ötesine geçen bir yazarla buluşturuyor. George Orwell neden hala bu kadar güncel sizce? Bugün dilin değil düşüncenin hedef alındığı bir dönemdeyiz. Orwell'ın Distopyası 1984 romanında gözetim devleti anlatılırken asıl uyarısı çok daha sinsi bir tehdide yönelikti. Eğer herkes sadece devletin izin verdiği kelimeleri kullanırsa artık insanları izlemeye gerek kalmaz. Çünkü kelimeler giderse düşünce de gider. İşte Orwell'ın en büyük içgörüsü tam olarak da buydu. Dili kim kontrol ederse düşünceyi de o kontrol eder. Bugün birçok kişi dünyanın gidişatından endişeli. Ama Orwell başka bir tehlikeye dikkatimizi çekiyor. Asıl tehdit dünyayı tanımlarken kullandığımız kelimeler olabilir. Düşünün, bir olayı savaş olarak tanımlarsanız bir anlam yüklenir. Ama aynı olayı barışçıl müdahale derseniz farklı bir anlam yüklenir ve insanların algısı, duygusu, tepkisi hepsi değişir. Değil mi? Kelimeyi değiştirerek düşünceyi de başka bir yöne yönlendirmiş olursunuz. Peki bu yeni değil mi? Hayır. Orwell bu meseleye 1946'da dikkat çekti. Nazizm, Sovyet rejimi, atom bombaları hepsi onun zamanında yaşanıyordu. Ve Orwell diyordu ki siyasi dil savunulmaz olanı savunmak için üretilmiş bir uyuşturucudur. Sadece birkaç örnek. Milyonlarca insan zorla yerinden edildi. Söyleniş şekli şu olmuştu. Nüfus transferi. Sınır ihlali var. Sınırların düzeltilmesi. Açıkçası kulağa daha şık geliyor değil mi? Ama aslında içerik farklı. Bir yıkım var. Orwell bu tür yumuşatılmış yalanları demokrasinin hastalığı olarak tanımlıyordu. Bir konuşmacının platformda aynı kalıpları tekrar etmesi karşınızda bir insan değil de bir kukla varmış hissi uyandırıyordu. Bu cümle günümüzde televizyonlarda izlediğimiz birçok siyasi konuşmayı da size hatırlatmıyor mu? 1970'lere gelindiğinde Orwell'ın dil uyarıları sadece geçmişin bir kabusu olmaktan çıkmıştı.
Artık birçok yazar da farkındaydı. Kamusal dil bozuluyordu. Üstelik dünya 1940'lardan bu yana şüphesiz daha iyi bir yer haline gelmişti aslında. Ama bir sorun vardı. Kelimeler artık daha çok şeyi saklıyordu. İyi niyetli yalanlar. Tarihçi Paul Johnson bu durumu şöyle açıklamıştı. İyi niyetli insanların başkalarının duygularını incitmekten kaçınma çabası. Peki sence hangi devlet yöneticisinde halkına karşı gerçek iyi bir niyet vardır? Gerçekten iyi niyetli olan mı yoksa sadece politik olarak güvenli konuşan mı? Bugün siyasi konuşmalarda kullanılan dil açık, doğrudan ve anlaşılır olmak yerine giderek daha belirsiz ve süslü hale geliyor. Bizce örtmeceli dil artık siyasilerin nükleer başlığı oldu. İhtiyaç halinde düğmeye basılıyor ve konu hakkında DilPolisliği sayesinde bugün yankı uyandırması gereken olayların içi boşaltılıyor, yumuşatılıyor ve amaçsız güruhların doğması sağlanıyor. Sizce gerçekten ne söyleniyor? Siyasetçiler neden anlamsız konuşuyor? Örneğin Royal Society of Arts'ın esnek, yeniden dengelenmiş ve yenileyici bir dünyayı teşvik etme hedefi cümlesini bir düşünün. Kimse tam olarak ne demek istediğini bilmiyor ama kulağa hoş geliyor, değil mi? Tıpkı Birleşik Krallık Yapay Zeka Görev Gücü Başkanı Ian Hogarth'ın şu cümlesi gibi. Teknolojinin iyi tarafını koruyup aşağı yönlü riskleri yönetecek incelikli politika oluşturacağız. Peki bu aslında ne anlama geliyor? Durun bir düşünelim. Gerçekten bir strateji mi var yoksa sadece önceden hazırlanmış hazır ifadeleri mi tekrar ediyorlar? Bugün de aynı şeyi yapıyoruz aslında ama daha incelikli bir şekilde. Eski tweetler siliniyor, söylenen sözler yanlış anlaşıldım bahanesiyle değiştiriliyor. Kelimeler gerçeği eğip bükmenin bir aracı oldu işte burada. Bugün dilin kontrolü sadece devletin değil, sosyal medya platformlarının, lobi gruplarının ve hatta algoritmaların elinde. Ve bu yeni düzen iyi ve kötü söylemler üzerinden şekilleniyor. Ama bu kararı kim veriyor? Tam bu noktada düşünce suçu yeniden tanımlanıyor ve bu kez suçun faili aslında hepimiz olabiliriz. Kamusal dil artık bir tür dijital kasino. Oyuncular değişiyor, zarlar farklı atılıyor ama sonuç hep aynı. Kasa kazanıyor. İşte Orwell'ın yıllar önce uyardığı şey tam olarak da buydu. O zaman da politik dil anlamdan uzaklaşıyordu. Cümleler tıpkı prefabrik bir kümesin parçaları gibi birleştiriliyordu. Bugün de aynı soruyu sormak gerekiyor. Bu cümleleri kim yazıyor? Gerçekten iletişim profesyonelleri mi yoksa sadece birbirini taklit eden bir sistem mi var? Belki de karşımızda gerçek insanlar yok. Sadece algoritma gibi konuşan, güzel kelimeler dizen dil kuklaları var. Dili manipüle etmek, düşünceyi kontrol etmektir. Bir düşünün, sadece onaylı kelimeleri kullanmak zorunda olduğunuz bir dünya. Yasalar yok, polis yok.
Çünkü itaatsizlik kelimesinin kendisi bile yok. Bu sadece Orwell'ın 1984 kitabından yazdığı bir kabus değil. Bugün bu dünyaya her zamankinden daha yakınız. Distopik roman 1984'te Orwell dili manipüle etmenin düşünceyi nasıl kontrol edebileceğini ve böylece düşünce suçlarını nasıl imkansız hale getirebileceğini araştırıyor. Bugün sizi kim izliyor olabilir? Cevap belki bir kamera, belki bir algoritma. Ama bu fikir yeni değil. Hikaye 18. yüzyılda başlıyor. İngiliz filozof Jeremy Bentham'ın Panopticon adını verdiği bir hapishane modeli vardı. Merkezde bir gözetleme kulesi, etrafında da hücreler vardı. Mahkumlar izlenip izlenmediklerini bilmez ama izlendiklerini varsayarlar. İşte bu sürekli kontrol hissi davranışları da kontrol eder. Bu fikir George Orwell'ın 1984 romanında daha çarpıcı bir şekilde karşımıza çıkar. Big Brother her an sizi izlemektedir. Tel ekranlar her yere yerleştirilmiştir ve artık izlenmek kaçınılmazdır. Bugünse bu gözetim dijitalleşti. Her adımımızı takip eden telefonlarımız, kameralar, sosyal medya algoritmaları artık sadece fiziksel değil, dijital olarak da izleniyoruz. Panoptikon artık sadece bir bina değil. O artık bizim alışverişlerimizde, paylaşımlarımızda, hatta düşünce şeklimizde gizli. Buraya kadar tamam. Ancak Orwell'ın 1984 romanında çizdiği distopik dünya sadece gözetim kameralarıyla dolu bir yer değildi. Asıl tehdit insanların düşüncelerini kelimeler üzerinden kontrol eden Newspeak adlı yeni bir dildi. Herkes yalnızca Büyük Birader tarafından onaylanan kelimeleri kullanırsa yasalar ve gözetim gereksiz hale gelirdi. Her yıl kelime dağarcığı biraz daha küçülüyor. İfade imkanı daralıyor. Düşünce suçu neredeyse imkansız hale geliyordu. Çünkü düşüncenin kendisi için gerekli kelimeler artık yoktu. Geçmişi silmek, gerçeği yeniden yaratmak. Kitaptaki ana karakter Winston Smith tarihi yeniden yazmakla görevliydi. Eski haberleri güncel politikalara göre ayarlar, yeniden yazar, kitapları yakar, heykelleri kaldırırdı. Bu arada meslektaşı Syme her gün yüzlerce kelimeyi yok etmekten veya onları kelime dağarcığı her yıl küçülen tek dil olan Newspeak'e çevirmekten sorumluydu. Smith'in açıkladığı gibi sonunda düşünce suçunu kelimenin tam anlamıyla imkansız hale getireceğiz. Çünkü onu ifade edebilecek hiçbir kelime kalmayacak. Bugün biz de benzer bir çağdayız. Yeni normlara göre geçmiş yeniden şekilleniyor. Kelimeler yasaklanıyor ve kimi zaman doğruyu söylemek bile riskli hale geliyor. Tocqueville'in uyarısı, dil nasıl belirsizleşiyor? Fransız düşünür Alexis de Tocqueville eşitlikçi toplumların bazı tehlikelerine dikkat çeker. Ona göre geleneksel toplumlarda fazla değişim olmaz. Bu yüzden dil de sabit kalır. Ama demokratik ve sürekli değişen toplumlar sadece politikalarını değil, kullandıkları dili de sürekli dönüştürür. Bu dönüşümün bazı yan etkileri şunlardır mesela. Basit meslekler süslü unvanlarla ifade edilir. Gündelik şeyler teknik ve karmaşık terimlerle tanımlanır. Kelimelerin anlamları belirsizleşir. Açık ifadelerin yerine soyut, kulağa akıllıca gelen laflar alır. Tocqueville bu gidişattan rahatsızdır ve der ki, Dilimizdeki kelimelerin anlamlarının belirsiz hale gelmesindense dilin Çinlilerden, Tatarlardan veya Huronlardan ithal edilen kelimelerle çirkinleştirilmesini tercih ederdim. Günümüzde dili çoğunluklar değil, eşit tanınma talep eden seçilmiş lobiler şekillendiriyor aslında. Bu gruplar başkalarının zihinsel sıkıntı yaşamaması adına kelimelerin nasıl kullanılacağına dair topluma ahlaki bir yük yüklüyor. Demokratik hükümetler de bu baskıyla dili düzenlemeye çalışıyor. Böylece sözde kimseyi incitmemek adına nefret suçu gibi yasal terimlerle ifade özgürlüğünü sınırlandırıyor. Peki bu korku kültüründe özgürlük nasıl var olacak? Belki de en büyük soru şu. Dilin bozulduğu yerde demokrasi hala yaşayabilir mi? Değerli izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bu yayınları hazırlarken amacımız sadece bilgi aktarmak değil. Sizlere sorular sorarak düşünce dünyanızda yeni kapılar aralamak, sinapsislerinizi harekete geçirmek ve farklı açılardan bakabilme cesareti kazandırmaktır. Ancak bu yolculukta daha fazla kişiye ulaşmamız sizin desteğinizle mümkün. Eğer bu program sizde bir kıvılcım yarattıysa beğenip paylaşarak daha fazla kişinin de düşünmeye davet edilmesine katkıda bulunabilirsiniz. Evet, bir sonraki programda yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.